Çevre estetik düzenlemesi olarak çalışmaları için kendilerine teşekkür ettik. Çok güzel oldu. Esnaf için de inşallah daha iyi olur. Bundan sonra daha da hizmetlerini bekliyoruz.
Özellikle görüntüyü renk kattı. Osmangazi Belediye'mizin yaptığı çalışmalardan, işlerinden çok memnunuz. Allah razı olsun.
Evet, Osmangazi Belediye'miz belli noktalarda, meydanlarda, mahalle işlerinde, halkın yoğun olduğu yerlerde meydan güzelleştirme, estetik güzellik ortaya çıkarma adına çalışmalar yapılıyor. Bugün Nalbantoğlu'ndayız. Burası Bursa'nın en hareketli yeri. Burada bizler bu meydanda, zeminde boyama çalışması yaparak farklı bir algı, farklı bir görüntü ortaya çıkardık. Tabii esnaf tarafından da bakıyoruz, memnuniyet oluşturmuş. Amacımız buradaki esnafın daha eskiden olduğu gibi hareketli bir bölge, bu hareketin sürmesi, daha da artması. İnşallah önümüzdeki günlerde bahara doğru buradaki esnafın talebi doğrultusunda bu güzelliği geliştirerek ileri doğru sürdürmeyi planlıyoruz. Osmangazi değişiyor, hayat güzelleşiyor.